Şimdi şöyle söyleyeyim, bir defa bizim dış politikamız, Türkiye'nin dış politikası Sayın Ahmet Davutoğlu zamanında Cumhuriyet tarihinin en kötü Dışişleri Bakanlığı yapılmıştır. En kötü. Şimdi bakın 6-7 tane ülkede büyükelçimiz bile yok. Çoğundan kovulduk. Mısır'dan kovulduk, Suriye'den kovulduk, Irak'la aramız iyi değil, İran'la aramız iyi değil, Rusya ile iyi değil. Avrupa Birliği zaten bizi artık yürüyün gidin dedi. Bizi istemiyoruz dedi. Amerika ile iyi değil. Ya bizim aramız kimle iyi? Hiç kimseyle iyi değil. Böyle bir, bu kadar kötü bir dışişleri politikası hayatımda ben görmedim. O kadar başarılı oldu ki başbakan yaptık. Ya Suriyeliler bugün bu bölgelerde yoğun bir şekilde var. Burada dükkan açıyorlar, gördüm. Vergi ödemiyorlar, haksız rekabet yapıyorlar. Devlet onları koruyor, hükümet. Bir sürü insanın işini elinden alıyorlar bu işsizlik döneminde ve yine kimse ağzını açmıyor. Ben İstanbul'da oturuyorum. İstanbul'da da bunların çoğu dilencilik yapıyor. Her kırmızı ışıkta bir dilenci var. Kucağında bir çocuk. Kadınlar fuhuşa zorlanıyor Batı'da. Şimdi sen 2 milyon insanı buraya getirip bu sokağa bu şekilde salarsan bunun vebali çok büyüktür. O insanlara da günah. Bu şekilde ben iyilik yaptım, onları kurtardım değil. Sen onlara iyilik yapmadın. Sen onlara daha büyük kötülük yapıyorsun şu anda. İnsanlık onurları gidiyor. Orada hayatları gidiyordu, burada insanlık onurları gidiyor. Günahtır. Buna ben iyilik yapıyorum demeyin.
Ama bu seçim meydanlarında, seçim döneminde meydanlara çıkmasıyla ilgili düşünceniz?
Ben şöyle söyleyeyim sana. Tabii seçim meydanlarında Cumhurbaşkanı'nın dolaşması son derece yanlış, anayasaya aykırı falan, bunları biliyoruz. Ama en önemlisi ne biliyor musunuz? Cumhurbaşkanı bir defada 83 seçimlerinde Evren Paşa meydanlara bu kadar çıkmadı ama televizyon konuşmasında dedi ki Özal'a oy vermeyin, bize oy verin dedi, askeri partiye, askerlerin kurdurduğu partiye. Ve bu millet onu yapmadı, %46 ile anavatanı iktidar yaptı. Türkiye'de hiç kimse farkında değil. Türkiye'de Cumhuriyet'in teamülleri ve temelleri oturmuştur. Öyle oturmuştur ki Cumhurbaşkanı'na Türkiye'yi idare ettirmez. Hatta tepki gösterir. Ben bunu haftalar önce basına söyledim. Sayın Cumhurbaşkanı'nın çıkıp meydan meydan dolaşması her geçen gün AK Parti'ye oy kaybettirir. Kazandırmaz. Ama maalesef AK Partililer bunun farkında olmasına rağmen hiç kimse bir şey yapamıyor. Ve AK Parti oy kazanmıyor, oy kaybediyor. Cumhurbaşkanı konuştuğu sürece.
Valla ben böyle bir şey hakikaten Cumhurbaşkanlığı hiçbirinde görmedim. Kimse de görmedi. Bunlar çok yanlış şeyler. Bunların bedelleri çok ağır olur Türkiye'ye. Türkiye bu sistemlerin çökmesine sebep olacak şeylerdir bunlar. Türkiye'de sistem çöküyor zaten. Evet.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ